Bile önemli değil. <laughs> Acaba aldatıyor mu aldatmıyor mu? Şimdi düşünsene başına bir iş gelse bir kadının vereceği şöyle bir tepki olur. Allah'ından bu beni aldatıyorsun sandım. Neyse Allah'tan kaza yapmışsın falan gibi düşünür yani. Tabii biraz sonra. Ha? Arabada kim vardı? <laughs> Hemen bilir herhalde değil mi? Ya.
Eşinize tahammül edemeyeceğiniz en önemli şey. Yalan dışında.
Yalan dışında.
Evet.
Aldatmak. Gerçekten yani. Bu
Sen bir kere kızın kafasına kuşkuyu şu dakika düşürdün zaten.
Dün konuştuk telefonda, aklıma gelen ilk şey buydu. Acaba ne düşünecek diye.
aldatmak, başka bir cevap yoktur bence. İlk aklıma gelen şey bu yani.
Peki hayattaki idolünüz kim? Bir ünlü olabilir.
İdolüm.
Evet.
Benim bir idolüm yok aslında. Dünden daha iyi olmak. Benim tek idolüm bu.
Gayet iyi bence.
Ya da şöyle olabilir. Şöyle de diyebilirim ben buna. Ben papatyaların içinde gelincik olmak istiyorum. Olay bu. Çünkü fark edilir.
Ya.
Çok iyi bir şey, evet. Peki evlilikten beklentin ne?
Evlilikten beklentim açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani bir hayat arkadaşı denilen olay çok farklı bir şey. Yani bir sevgili değil bu, hayat arkadaşı. Onunla her şeyi yapabilmen lazım. Mesela benim gezip tozmak istiyorum, dünya turu yapmak istiyorum. Benim en büyük isteklerimden biri bu ve ben bunu bir hayat arkadaşımla yapmak istiyorum. Tek başına yapmak istemiyorum.
Ki yani bu hayalden öte artık uygulamaya konacak hale de gelmiş.
Yani evet, 10 yıllık pasaportum hazır.
Pasaportun hazır, vizen hazır.
Vizem hazır değil de pasaportum hazır.
Ha, vizen hazır değil.
Güzel. Senin bilmek istediğin, ben kısaca tanıtayım kendimi istersen.
Ben biliyorum birkaç şeyi ama siz de söylerseniz gayet iyi olur benim için.
Biz 9 kardeşiz. Öncelikle bundan başlayayım.
Bunu biliyorum. <laughs>
<laughs> İstanbul'da ailemleyim. Aslen Batmanlıyım ama doğma büyüme İstanbul. Bir defa gittim memleketime.
Hı hı.
2013 yılında Gümüşhane Üniversitesi'nden makine mühendisliğinden mezun oldum.
Evet.
Bir sene çalışma hayatım oldu. Şu an çalışmıyorum. Bu kısaca.
Anladım. Yani normal.
Mahmut'un sende uyandırdığı duygu nedir?
Şöyle duruşu açıkçası. Hani ben öyle düşünüyorum. Sırf duruşu, dürüstlüğü, konuşması, karakterinden ötürü ben buraya geldim. Ve kendisiyle tanışmak istedim.
Teşekkürler.
Olay bu.
Kendisiyle tanışmak istedim. Bravo. Cesaretle ne istediğini bilen. Aslı.
Açıkçası hanımefendi kendinden çok emin, ne istediğini çok iyi biliyor. Eminim ki seni gerçekten dinleyip anlayıp gelmiş. Bu sefer pişman olmaman dileğiyle bir çay içmeni diliyorum.
İnşallah. Sağ ol.
Beyhan?
Bence çay içmelisin. Yani.
İçmeliyim.
Başka Özgür? Çay içsin. Öyle bir imalı söyledin ki. Hani zorla ağızlarına tıkacak gibi o çayı. Yakıştırdın.
Ayça Hanım bir şey demek istiyor galiba.
Ha.
Ben söyleyeceğim de şimdi fazla konuşmayayım diyor. Sonra maydanoz diyorlar ya bana Mahmut. O yüzden.
Yok yok, söyle bana ya.
Maydanozun cuma günü gidiyor. Cuma'dan sonra gelmeyeceğim Esra Hanım. Yani bir gelen giden yok.
Niye?
Böyle. Ya ben çalışacağım ya evleneceğim. İki yolum var çocuğum olduğu için.
<laughs> Ay beni mi tehdit ediyorsun? Ya evlendim ya gideceğim iş bulacağım.
Yok, iki yolum var şimdi. Hayır, iki yolum var o yüzden.
Peki dün Oğuzhan aramıştı.
Kimse gelmedi.
Var mı bugün gündemde?
Gelen giden yok.
Yok mu?
Yok.
Bir Oğuzhan'a beddua et bari.
Yok, gerek yok. Yani keyfi bilir. Bir şey demiyorum.
Bugün geleceğim demişti değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Neyse o kendi derdinde, yorumluk halde değil yani, bir düşün.
Şimdi ben yok söyleyebilirim. Ben çok beğendim Mahmut Bey.
Bitmiş psikolojisi.
Hanımefendi çok kutsal bir mesleği var.
Evet, kesinlikle.
Yani emek isteyen bir meslek.
Evet hemşirelik.
Teşekkür ederim.
Yani kesin %100 yani hatta çay değil yemek ye.
İnşallah.
Yani ben tavsiye ediyorum.
Al evine götür.
İstedi.
Gelinim yap.
Yani çok beğendim ben.
Başına tac et. Alkışlarla açıyoruz.
O papatya, yüzümün haline bak. Seninle kim kalacak? Işıklar kapanınca benden çok uzakta. O papatya, son bir defa bana bak. Seninle kim kalacak? Işıklar kapanınca buradan çok uzakta.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Ne hissettiniz şu an?
Ne hissettim?
Açıldı. Evet.
Farklı bir şey yani. Ben birkaç kere, hani şöyle söyleyeyim aslında, benim buraya gelmemde beni cesaretlendiren en büyük şey benim ailem. Ben ailemle birlikte yaşadığım için.
Ailen mi ilk izledi beni? Yok.
Yok, hayır. Ailem hani dedi, kızım yine madem bakıyorsun git, <laughs> görüş, konuş falan. O yüzden hani onların cesaretiyle geldim ben buraya.
Tamam, biz bir çay içelim, tanışalım.
Olur.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Hani ıssız bir yoldan geçerken, hani bir korku duyardı insan, hani bir şarkı söyler içinden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
Telefon hattında Teoman Bey var. Aslı için arıyor bizi. Alo deyin lütfen.
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar Aslı Hanım. İyi akşamlar oradaki herkese de.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan arıyorum.
Biraz kendinizi anlatır mısınız?
Şöyle söyleyeyim. 32 yaşındayım. Medya sektöründe çalıştım. Radyo bölümünde.
Evet.
Şu an modelistlikle ilgileniyorum. Aileden gelen bir meslekliyim ben size.
Evet.
Medya sektörü, yani medyaya biraz ara verdim açıkçası. Onun haricinde yani yaşamayı seven bir insanım. Abartı olan hiçbir şeyi sevmiyorum. Her şeyden yana, doğallıktan yanayım. Yani bu şekilde. Hiç evlenmedim, bunu da belirteyim. Başka sormak istediğiniz bir şey?
Çok güzel. Buyurun gelin, bekliyorum.
Biliyorsunuz. Tamam, öyleyse görüşmek üzere.
Teoman Bey.
Efendim.
Nasılsınız? Esra Erol ben.
Teşekkür ederim Esra Hanım. Siz nasılsınız?
Ay şimdi sizin sesiniz bir anda o kadar güzel hem tonlamayla hem Türkçeyle gelince insan tabii ki bir kendine çeki düzen de veriyor.
Estağfurullah canım, estağfurullah. Yani Esra Hanım zaten normalde şöyle bir şey var. Hani ben hayatımda hep bunu uygulamaya çalıştım. Gerek bizim aile terbiyemiz olsun, gerek yaşam tarzımız olsun. Eğer ki biz Türk'üz diyorsak Türkçeyi çok güzel kullanmamız gerektiğini bilmemiz gerekir her şeyden önce. Onun haricinde tonlamalar çok önemli zaten. Yani hani insan hayatında...
Ben yapamıyorum da onu o yüzden. Bak yapamıyorum.
Ay siz de yapıyorsunuz. Yaparsınız, yaparsınız. Hiç merak etmeyin. Yani çok da iyi yapıyorsunuz bence. Ya doğallık çok önemli.
Güveniyor musunuz bana?
Hani bu kişinin kendisinde var olan bir şey. Hani bizde ailede herkes sakin konuşmayı, işte tonlamalarda, vurgulamalarda konuşurken dikkat ettiği esas noktalar var. Hep biz böyle yetiştik, böyle gördük. Yani bu şekilde konuşuyoruz. Tarzımız bu yani. Ailece böyle bizim tarzımız.
Çok teşekkür ediyorum. Ay siz o kadar güzel konuştunuz ki ekip arkadaşlarım hemen dizildiler buraya. Aslı hayır derse biz talibiz dediler o yüzden.
<laughs> Teşekkür ediyorum orada. Yani bu güzel iltifatta bulunan bütün insanlara yani. İnşallah görüşürüz.
Ne zaman geliyorsunuz?
Bazen hani şöyle, şimdi şöyle söyleyeyim ben size, ön görüşmemizde de söyledim. Ben pazartesi geleceğim. Allah nasip ederse. Çünkü her şey kısmet, kısmetten ötesi yoktur hayatta hiçbir zaman.
Evet.
Hani bir terslik olmazsa pazartesi günü Aslı Hanım'la gelip görüşmek istiyorum açıkçası.
Peki Aslı Hanım, Teoman Bey pazartesi günü geliyorlar.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Vallahi bayıldım. Sesinize, tonlamanıza ve Türkçenize de heyecanla bekliyoruz sizi. Hoşça kalın.
Bu arada arkadaşımız da reklam yıldızıdır, hava atmak gibi olmasın. Hani hazır yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Ya bazen orkestra sağ olsun birçok köşe yazarının kalemine de dokunuyor. Hiç beklemediği eserler ve performanslar çıkardıkları için tebrik ediyorum hepinizi. Ama ben size ne zaman böyle iltifat etsem ertesi gün bitiyor. Sıradan ve normalsiniz her <laughs> zamanki gibi. Ece ve Gökhan, Aslı heyecanlandın mı? Hoşuna gitti mi ses? Doğru söyle bakalım.
Evet, şu anda hala düşünüyorum. Acaba bu sesin arkasında nasıl birisi var?
Vallahi biz de. Beyefendiyi şeyle çıkartacağım. Kese kağıdıyla yayına. İnsan değil mi ya bu kadar güzel bir sesin sahibi nasıl bir adam diye.
Bu ses tonundan çok romantik bir beyefendi olduğunu düşünüyorum.
Bak dedi. Ay çok romantik.
Bakalım, kısmet.
Bak ağzı kapanmıyor. Güzel. Teoman Bey'i pazartesi günü Allah nasip ederse bekliyoruz. Ece ve Gökhan'ı buradan aşkla uğurladık değil mi? Heyecanla uğurladık. Tekrar geliyorlar. Niye geliyorlar? Hangi kararla, hangi sebeple buradalar? Öğreneceğiz. Önce tanışmanları.
Hoşlandığını söyledi. Bana baktı. Biz gizlice buluştuk. Birbirimizi tanımak için.
Sevgili, saygılı, sadakatli, yani güvenebileceğim biri.
Ben çünkü Gökhan gerçekten tuttuğu eli bırakmıyor. Ben onu gördüm.
Güven duygusu mu, sevgi mi?
İkisi de var. Annem için varım. Sonra da gelecek eşim için varım.
Hani ben de her zaman kalbimi ele geçireni izleyeceğim diyordum kendi kendime. Sağlıklı bir ilişki istiyordum, sağlıklı bir evlilik. Ece Hanım'la bu yolda adım atmaya karar verdik.
Hoş mu geldiniz diyeyim?
Hoş bulduk Esra Hanım.
Hoş bulduk.
Öncelikle izin verirseniz ben başlayayım. Ece Hanım da izin verirse.
Buyurun.
Evet. Başlasın kendisi.
Ece Hanım'la ilk önce locada Hayrettin Bey ve Ayça Hanım'ın oturduğu koltukta yan yana geldiğimizde birden gözümün önüne büründü. Böyle her yönden tamamıyla kusursuz geldi bana. Daha sonra olumlu, pozitif düşüncelerle bir araya geldik.
Her şey iyi bir şekilde başladı. Hani etkileşim, beğeni, yani sevgi kısmı, yani evliliğe giden yolun yarısını aşmıştık. Daha sonra anlaşma, uzlaşma kısmı devreye girince sonunu getiremedik. Hani
Neydi sonuna getiremediğiniz?
Aradaki mesafe. Sadece tek sorunumuz o.
Senin Trabzon'da, Ece'nin İstanbul'da
Evet, benim.
bu bizim
olması. Ama zaten siz Trabzon'da yaşayacaktınız.
Evet, şöyle söyleyeyim Esra Hanım. Annem, ben gittim Trabzon'a gittik Gökhan'la. İşte sabah akşam gittiğim gün <laughs> annem beni sürekli arıyor.
biraz trajikomik oldu Esra Hanım geldiğimiz.
Yani sürekli arıyor, sürekli diyor ne yaptınız, ne ettiniz? Yani anladım ben. Yani annem böyle bir şey olacağını. Ertesi gün sonra, ertesi gün değil de akşam o gün vardık Trabzon'a vardık. Akşam işte annem ağlıyor. Yok diyor <laughs> sen diyor ben de izinsiz karar aldın. İşte yani
O gün burada kızım mutlu olsun diyordu.
evet öyle diyor işte ne bileyim annem benim üstüme çok titriyor. Yani ne bileyim kaç senedir ben annem olmadı yanımda.
Evet.
İşte yanımda istiyor. Yani İstanbul'a gelin diyor.
Ya
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Arkadaşlar ne oluyor arkada?
Heyecanlı anlatıyor da <laughs> ben de heyecanlandım.
Ha, heyecanlı.
Yok, gülüyoruz yani.
Ha, gülebilirsiniz canım, bir şey demedik.
<laughs> Ay.
Hayır, bana yakında şey, sen dön önüne işini yap diyecekler yani. Öyle bir durumda ve yerdeyim ki sen tamam dön programa devam et, bizle ilgilenme.
Esra Hanım, bundan dolayı hayatımızın, kalbimizin, yüreğimizin farklı coğrafi koordinatlarda attığını hissettik. <laughs>
Ay, ilk defa bir karar aldım. Ya koordinatlara kadar girdik ya. Coğrafya?
Yani coğrafyam iyidir Esra Hanım.
Ha? Anne bir saniye arkadaş, vallahi bak gülüyorum.